Çok özel bir akşam abi.
Evet.
Türk sineması adına da çok özel bir akşam. Neler söyleyeceksin? Buradasın, hoş geldin.
Ya çok galalara katılamıyorum ama Feyyaz'ın bendeki değeri ve yeri çok önemli.
Aynen.
Yapımcısı da sevgili Muzaffer. Yani ikisi de çok yakın dostlarım. Yani vakitten katılamıyorum galalara ama tabii ki sinema sektörü ülkemiz için çok çok önemli. Başarılı bir film olduğunu biliyorum, duydum ama seyretmedim. Şimdi heyecanla seyredeceğim.
Abi gibi tekrar başlayacağı konuşuluyor kulislerde.
Ya kolay değil ya.
Vallahi mi?
Kolay değil.
<laughs> Son soru olsun abi.
Yani evet.
Müsaadenle Muazzez Abacı'yı kaybettik. Yaklaşık bir saat önce duyduk.
Evet.
Yani evet, çok önemli bir değer, çok önemli bir sanatçı.
Öyle mi? Ha, başım da böyle. Ha, başımız sağ olsun.
Neler söyleyeceksin abi?
Şimdi duydum vallahi, yani başımız sağ olsun. Yani çok üzgünüm.
Benim bildiğim kadarıyla senin de röportajların vardı zamanında onunla.
Ha. Çok yoktu ya. Çok yoktu ama yani bunun değeri yani bizim konuşacağımız cümlelerin çok daha ötesinde. Allah rahmet eylesin. Şimdi duydum, çok üzüldüm. Mekan cennet olsun.
Çok teşekkür ederim abi. Yine çok güzelsin.
Beğendin mi?
Vallahi beğendim.
Teşekkür ederim. Çok aslında hızlı bir hazırlanma oldu. Evet.
Vallahi kaç dakikada hazırlandık?
Bir yarım saat falan.
Bu bir rekor olmalı.
Ya yok, ben çok hızlı hazırlanırım ya.
Vallahi mi?
Evet. Aynen.
Efendim çok özel bir akşam. Sinema adına da çok özel bir akşam.
Evet. Bence de öyle.
Neler söyleyeceksiniz Haluk Bilginer, Feyyaz Bey, Şevval Hanım.
Feyyaz, yani ben Feyyaz'a bayılıyorum zaten. Haluk Bey zaten. Gibi'nin bütün sezonlarını yani kaç kere izledim. Bütün oyuncular bence hani kendini orada görerek veya böyle bir işte olmak istiyorum falan diye izliyor bence onu. Yani inanılmaz doğal ve çok tatlılar.
Gibi geri dönsün mü?
Herhalde dönsün.
Vallahi mi?
Tabii ki dönsün. Dönmeli.
Size de teklif gelsin mi?
Gelsin Feyyaz'cığım. Yani bence güzel bir uyum sağlayabiliriz.
Siz neler yapıyorsunuz?
Ben neler yapıyorum? Şimdi müzikle alakalı bir güzel bir gelişmeler oluyor. Böyle bir band ve böyle swing, jazz söyleyeceğim. Onun için çok heyecanlıyım.
Harbiye sizi çağırıyor.
Aa, neden olmasın? Aa, neden olmasın?
Kendinizi orada hayal edebiliyor musunuz?
Vallahi ediyorum.
Vallahi.
Ediyorum.
Harbiye'ye ilk çıktığınızda hangi şarkıyla çıkmak istersiniz?
Aa, kendi şarkımla çıkmak istiyorum.
Vallahi aa, yeni yeni sürprizler kahve diyor.
Geç kalmıyoruz değil mi? Geç kalmıyoruz değil mi? Ben filmi gerçekten çok merak ediyorum bu arada. Hem kadro çok güzel, hikaye de çok güzel. Fragmanı da izledim. Yani kült bir film geliyor gibi hissediyorum.
Konu müzikten açıldı, oradan kapatalım. Muazzez Abacı'yı kaybettik.
Tabii ki. Evet, biraz önce haberini aldım. Böyle orada kameraların önünde aldım. Böyle elim ayağım titredi. Çok büyük bir değerdi. Yani Yeni jenerasyonun herkesin bilmesi gereken çok kıymetli şarkıları olan ve iyi bir yorumcu. Allah rahmet eylesin, başımız sağ olsun.
Türk müziğine yeteri kadar sahip çıkmıyor muyuz sizce? Yani çünkü böyle isimler hani böyle 100 yılda bir gelen isimler ya.
Tabii.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet, aynen öyle. Daha fazla çıkmalıyız tabii ki ve yani çok da çok değerli aslında. O kadar güzel ki tarihi de çok güzel. Ben Türk müziğini çok çok seviyorum. İçinde olmak da istiyorum o yüzden şarkı söylemeyi de seviyorum. Yani daha çok dinlemeliyiz bence.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu ne güzellik.
Çok teşekkür ediyorum.
Oradan mı? <laughs> Efendim yıllara meydan okuyan bir güzelliğiniz var.
Güzelliği.
Hiç de öyle söylemeyin bence.
Estağfurullah, öyle demeyin.
Gelin bugün bir anlaşma yapalım. Şu güzellik sırlarınızı bir açık edin bize.
<laughs> Hiçbir şey yok. Sadece iyi bakmaya çalışıyorum. Şeker hastası olduğum için iyi besleniyorum.
Efendim çok özel bir akşam.
Biraz zayıfladım falan.
Evet onu söyleyecektim.
Evet, kilo verdim, iyi oldu.
Kaç kilo verdiniz tam olarak?
14.
14 kilo.
<clears throat> Ama Mayıs'tan beri.
Maşallah. Maşallah efendim.
Evet.
Yani nasıl verdik?
Doktorum sayesinde diyabetli olduğum için biraz dizlerimde ağrı falan vardı.
Evet.
Onları toparlamak, biraz daha sağlıklı olmak için çok gayret ediyorum, sorma.
Efendim sinema için çok özel bir gece bence.
Tam Mayıs'tan beri ama.
Çünkü gerçekten özellikle sinemanın yani üretiminin yavaşladığı bir dönemde çok muazzam bir yapım.
Evet, bence de.
Siz neler söyleyeceksiniz bu yapımla ilgili?
Valla biz çok heyecanlıyız bu gece ailecek. Yönetmenliğini oğlum yaptı. Çok güzel bir film, çok güzel bir prodüksiyon. Bence çok güzel oyunculuklar izleyeceğiz. İki usta. Haluk sınıf arkadaşım. Mutlaka çok güzel oynadı.
Derya Hanım bir dedikodu yapalım ya. Haluk Bey sınıfta nasıl bir öğrenciydi?
Yapalım. Haluk her zaman çok çalışkan, çok iyi bir öğrenciydi. Ben onu okula girmeden de İzmir'den tanıyorum.
Haylazlıklar olmuyor muydu ufak tefek?
Oyuncu muziptir. Oyuncu eğlencelidir. Haluk zaten durduğu yerde bazen böyle hani bir şeye vurar, darbuka yapar ondan, bir şey müzik çalar.
Oyunculuk da bu değil mi zaten?
Oyunculuk bu. İyi oyuncuların hepsi çok eğlencelidir zaten.
<laughs> Kesinlikle efendim. Peki yeni oyunculardan özellikle takip ettiğiniz biri var mı? Dizilerden takip ettiğiniz diziler var mı?
Var.
Vallahi mi?
Aslan Gürbüz.
Vallahi mi?
Çok beğeniyorum.
Kral kaybederse.
Evet. Tek seyrettiğim dizi diyebilirim.
Vallahi mi?
Gerçekten çok beğeniyorum. Televizyondan izleyemiyorum. Sonra platformlardan izliyorum. Takipteyim. Bugün günümdü. Kaçırdım.
Vallahi mi?
<laughs>
<laughs> Teklif gelse gider misiniz? Oynar mısınız? Ufak da olsa bir rol.
Oynarım, niye oynamayayım?
Vallahi mi?
Ama ben her gün canlı yayın yaptığım için yetişemiyorum.
Evet ya.
Biraz zorluk oluyor o yüzden.
Ama
Ama olur. Bana zaman ayarlarlarsa olur.
efendim
Çok beğeniyorum. Yani bütün oyuncuları tabii ki oradaki çok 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 beğeniyorum. Diğerlerini de sosyal medyadan bütün dizileri takip ediyorum. Bakıyorum, küçük videolarını izliyorum. Oyunculara bakıyorum.
son dönemde herkes YouTuber oldu. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Oyuncularda, şarkıcıların bazıları da.
Ben çok eski YouTuber'ım.
Evet, yani
Gümüş şeyim bile var.
<laughs> tavsiyeleriniz neler gençlere?
Ya herkes aynı şeyi yapıyor.
Evet.
Konuklar aynı. O da kaçınılmaz oluyor bir yerden sonra.
Nasıl başkalaşmak lazım?
Düşünmek lazım biraz. Bir düşünmedim bunu, bilmiyorum.
Üretmek lazım bir de, değil mi?
Evet, bazıları çok farklı. Farklı olan kazanıyor zaten. Öne geçiyor. Farklı olmak her zaman iyi bir şeydir.
Efendim siz yıllardır gündüz kuşağında program yaparsınız.
Evet.
Gündüz kuşakları özellikle son dönemde ciddi anlamda tartışmaya açıldı.
Evet.
Müge Anlı'sı olsun, diğer arkadaşlar olsun. Gündüz kuşağı programlarının Türk toplumuna zarar verdiğini düşünüyor musunuz?
Ben düşünmüyorum. Ben farklılıkların, çok renkliliğin her zaman iyi olabileceğini düşünen birisiyim. Ben farklı bir şey yapıyorum. Onlar farklı bir şey. Zaman zaman dozlar kaçabiliyor.
Doğru.
Ben daha doz bir insanım. Yani öyle, bünyem öyle yani.
Ölçü.
Evet, yani onu geçmek istemiyorum. Belki yaşım gereği, belki tecrübelerim gereği. Ama farklılık, çok seslilik, çok renklilik her zaman iyidir.
Sanat alabildiğine özgür mü olmalı? Türk toplumunun örf ve alelelerine dikkat etmeli mi?
Hem özgür olabilmeli, bazı şeylere dikkat edebilmeli ama bazen de sesin çıkabilmeli.
Değil mi?
Yani bütün bunlar bir dengenin işi.
Bravo.
Denge lazım. Yani alabildiğine her şeyi yapabilen birisi olmadığım için ben bir söyler çok düşünürüm. Yani düşünerek olmasında fayda görüyorum.
Evet abi hadi başlıyoruz. O taraftan Biz biraz daha geriye gelelim.
Haluk Bozkurt sen olmayınca olmuyormuş, öyle dediler.
Hocam benim orada ne işim var?
Hazır mıyız?
Olur mu öyle şey?
Evet.
Hatice Hanım lütfen.
Gel aramıza gel.
Burada çok iyiyim ben. Buyurun.
Evet, mükemmel bir projeyle izleyici karşısına geçiyorsunuz. Bu ekibi görünce tabii ki de Şampiyonlar Ligi'ne dememek elde değil. Bir Fransız uyarlaması ve Feyyaz Bey, sizin de tabii ki de senaryoya katkılarınızdan sonra nasıl bir proje olduğunu merak ediyoruz. Haluk Bey'in oyunculuğunu, Hatice Hanım'ın oyunculuğunu, Bige Hanım'ın oyunculuğunu ve tabii ki de Şevval Hanım'ın oyunculuğunu merak etmeden olmaz. Çok büyük isimler, çok büyük bir proje. Tabii ki de üstadımıza öncelikle söz vermek istiyoruz. Haluk Bey, neler söylemek istersiniz projeyle ilgili olarak?
Estağfurullah. Estağfurullah. Umarım beğenirsiniz.
Çok özetle geçti ama karakteriniz çok konuşuluyor efendim.
Kim konuşuyor?
Canlandırmış olduğunuz karakter çok fazla konuşuldu. Büyük bir oyunculuk performansı. Neler söylemek istersiniz? Karakterinizle ilgili konuşabilir miyiz?
Bilmiyorum, onu siz söyleyeceksiniz. Ben yaptım, siz izleyeceksiniz, siz söyleyeceksiniz.
Yani bizde aşıyor efendim, Angelina Jolie'ler falan söylüyor artık hani oyunculuğunuzla ilgili ama biz de tabii ki de çok teşekkür ederiz. İzledikten sonra yorumlarımızda da bulunmaya çalışacağız. Feyyaz Bey, neler söylemek istersiniz o zaman? Söz sizde efendim. Hem senaryoda katkılarınız var hem de oyunculuk anlamında. Mikrofonlara doğru alırsak da çok mutlu edersiniz bizleri.
Haluk abi, söyleyeceğim her şeyi ağzımdan aldın Haluk abi. Gerçekten inşallah seyircilerimiz çok güzel vakit geçirirler, severler. Çok teşekkür ediyoruz. Ve iyi akşamlar diliyorum hocam.
Evet.
Hatice Hanım, karakterinizden bahsedebilir misiniz ve çekimler sizler için nasıl geçti? Birazcık bize detay verebilirseniz çok mutlu edersiniz.
Yani hem set araları hem setimiz çok güzel geçti. Çok emek var. İyi seyirler diliyorum. Şahane bir film. Sinemalara gelip seyredin lütfen. Çünkü bu yan yana birlikte gülünüp ağlanacak, seyredilecek bir film.
Sayın yönetmenimiz neler söylemek ister? Merak ederiz tabii ki de düşüncelerini.
Yani biz filmimizden çok mutluyuz. İçimize çok sinerek bitirdik. Öyle de çalıştık zaten. Umarım seyirci de sever. Bu akşam biz çok heyecanlıyız, kusura bakmayın. Yani bir anda da böyle mikrofonların karşısına çıkınca bütün sorulara böyle uzun uzun cevap veremiyoruz. Ama seyircinin yüzünde bir gülümsemeyle çıkacağı bir film olduğunu düşünüyorum ben. Umarım onlar da severler.
Bige Hanım, neler söylemek istersiniz? Hem karakterinizle ilgili hem de set sizler için nasıl geçti? Birazcık bize tüyo verebilirseniz de çok mutlu edersiniz.
Tüyo vermeyeyim ama bir parçası olmaktan gurur duyduğum bir iş. Çok heyecanlıyız. Umarım seyircimiz de sever.
Şevval Hanım, mikrofonlara doğru rica etsek sizlere alabilir miyiz? Canlandırmış olduğunuz karakteri çok merak ediyoruz. Set sizler için nasıl geçti?
Ama sürprizi var, sürprizi var.
Sürpriz. Evet, çok küçük aslında çok kısa bir parçasıyım ama güzel bir hikayenin küçücük de olsa bir parçası olmak beni çok mutlu etti.
Çok önemli bir parçası ama.
Şahane bir gün geçirdim arkadaşlarımla. Ben konuk oyuncu olarak buradayım. Ben de heyecanla bekliyorum filmi.
Merakla bekliyoruz biz de. Sayın yapımcımız neler söylemek ister projeyle ilgili olarak?
En heyecanlı olduğum film diyebilirim.
Mikrofonlara doğru alabilir miyiz efendim? Böyle büyük bir ekibi de bir araya getirmek tabii ki de.
4 yıllık bir çalışmanın sonucu olarak ve en heyecanlandığım film.
En heyecanlandığım film.
Yanımda durdu.
Söyleyeceğim herhalde 30 film var ama bu film başka bir şey.
Neler hissettirdi sizlere Haluk Bey'i tabii ki de kadronun içerisinde görmek inanılmaz derecede mutluluk verici bir şey olması lazım tabii ki de sizler için de. Neler hissettirdi size, duygularınızı alabilir miyiz?
Yani ben set bitmesin, hayat devam etsin istedim ama çok yoğun ve çok ağır bir işti. Yani şahane bir ekiple, yani hiç olmadığı kadar çok mutlu bir set, çok eğlenceli bir set ve çok özel bir set oldu. Yani özel bir şey oldu. Seyrettikten sonra bizim ne söylemek istediğimizi biraz daha anlayacaksınız. Aslında çok ihtiyacımız olan duyguların anlatıldığı gerçeklik üzerine bir hikaye.
Biz de merakla bekliyor olacağız tabii ki de. Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok
Tekrar
Çok sağ olun.
teşekkürler.
teşekkür ederiz.
Teşekkürler arkadaşlar.
Çok
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
teşekkürler her şey için. İyi akşamlar.
Gidiyoruz. Kolay gelsin.
İnanmazsın, bitirdim.
İyi akşamlar.
Kaliteli bir iş olduğundan çok çok eminim.
Mükemmel bir uyarlama aslında.
Evet.
Çok da yabancı hissetmeyiz ama Feyyaz Yiğit'in kaleme almış aldığı bir senaryo. Yorumunuz var mı bu konuyla ilgili?
Herhangi bir yorumum yok bu konuyla ilgili. <laughs> İyi bir iş çıkacağından çok eminim.
Haluk Bey hakkında neler söylemek istersiniz? Kendisi biliyorsunuz Angelina Jolie'den bir övgüler alan aslında bizim milli gururlarımızdan, en önemli isimlerimizden birisi.
Aynen öyle.
Konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Kendisi bir üstad. Daha da üzerine söylenecek bir şey yok. Zevkle izleyeceğiz.
Geçmiş olsun bu arada söyleyelim tekrardan. Geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Şu an nasılsınız? Neler yaşandı? Süreçle ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki şu anda iyiyim ama vertigo hala devam ediyor. Yani ondan çok daha ciddi bir şey geçirdim. O beyin anevrizması ve onun operasyonuyla ilgili. Fakat vertigodan kurtulamadım. Ve öğrendim ki birçok insanda olan bir şeymiş. Allah kimsenin başına vermesin diyeceğim.
Kısa süreli bir hafıza kaybı da yaşadığınız konuşuluyor.
O sırada evet oldu. Düşme sebepli bir beyin sarsıntısından dolayı bir kısa süreli bir hafıza kaybı oldu ama sonra geldi.
Ne kadar sürdü bu uzun süreli mi?
Hiçbir şey hatırlamıyormuşum ben.
Ne kadar süre devam etti bu? Anlık mıydı?
Ya bir anlık bir şey, bir gün sürdü. Ondan sonra sonraki günlerde geri geldi.
Bir gün. Doktorların yorumu ne oldu bu konuyla ilgili?
Ya herhangi bir endişe duymadılar çünkü öyle çok ciddi bir boyutta değildi.
Bayağı hiç kimseyi tanımıyordunuz.
Yok, öyle bir şey yok. Onu nereden duydunuz? <laughs> Öyle bir şey yok.
Büyük geçmiş olsun diyelim o zaman.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İyi seyirler sizlere.
Kolay gelsin size de.
Efendim siz yeni sezon, yeni projeler,
Yeni sezonda evet, birkaç bir şey vardı ama şimdi çok böyle gönlüme, içime sinen bir şey olmadığı için değerlendirmedim.
Kameralara bakalım.
Önümüzdeki diğer işlere bakabiliriz.
nelere dikkat ediyorsunuz size gelen işlerde?
Hikayeye.
Yani yönetmen, senaryo, oyuncular.
En önemlisi hikaye. Hikayenin okuduktan sonra çok içine sinmesi lazım. Kendini orada görüyor olman lazım. Hayal edebiliyor olman lazım. Hikaye ve karakter.
Bir de biz sezon başında bu milyon milyon kaşeleri konuştuk efendim. Hala konuşuyoruz.
Öyle mi? Onları mı konuştunuz?
6 milyonlar, 7 milyonlar, 8 milyonlar havalarda uçuştu.
Ne güzel.
Yani siz hiç böyle...
Herkes kazansın bence.
<laughs>
Ne kadar hoş. <laughs> Öyle değil mi?
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bir detay alacağız.
Abi film sektörüne bir girdin bir girdin. En son voleyi de uykucuyla vurdun. Yani Her tarafta film konuşuluyor. Her tarafta Çağatay Ulusoy konuşuluyor. Her tarafta Uykucu konuşuluyor. Yani bu başarı nasıl geldi Polat abi?
Ya önce inanmakla geliyor. Biliyorsunuz normalde her şeyin başı inanmak ve doğru işi yakalamak, doğru kadroyu kurmak. Sağ olsun yaptığımız filmlerde de seyircimiz tevazu gösteriyor ve ilgi gösteriyor. Sağ olsunlar hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Tabii biz işi ne kadar doğru planlasak da son söz her zaman seyircinin yani. Seyirci beğenmedikten sonra ne yaparsan yap film başarı elde edemezsin. Ama Allah'a çok şükür şu ana kadar yaptığımız her işi beğenildiği için de bir şekilde çok güzel şekilde gidiyor.
Şu anda devam filmini soruyorlar abi. Bunun bir devam filmi olur mu?
Valla onun devam filmi olur mu olmaz mı daha şu anda kesin yaptığımız bir şey yok yani. Devamı gelebilir tabii ki gelebilir. Ama tamamıyla akışına bağlı. Şu anda rakamlar çok iyi gidiyor. Bir de biliyorsunuz sinema sektörü şu anda çok gerçekten zor durumda. Yeni yeni canlanıyor.
Evet.
Şimdi bu akşam da sevgili Muzaffer abinin yaptığı işte Yan Yana filminin galasındayız. Bu tür filmler geldik sıra, iyi filmler, başarılı filmler geldikten sonra sinema tekrar eski günlere çok rahat geri döner. Yeter ki film yapılsın, yeter ki insanları memnun edebileceğimiz, sinemaya çekebileceğimiz işler olsun.
Abi bir saat kadar önce bir haber aldık. Türk sanat müziği adına, Türkiye adına çok büyük bir kayıp. Muazzez Abacı'yı kaybettik.
Biliyorum az önce benim de haberim oldu. Muazzez Hanım gerçekten yani bu ülke için olsun sanat camiası için çok önemli bir isimdi. Ben de en son konserini Harbi Açık Hava'da biz yapmıştık zaten. Allah yatları cennet eylesin. Gerçekten önemli bir isimdi öyle söyleyeyim.
Abi
Çünkü bu isimler biliyorsunuz daha önce de konuşmuştuk seninle.
evet.
Bu isimler kolay kolay gelmiyor arkadaşlar. Birçok isim geliyor ama elimizdeki değerler çok önemli. Bu insanlar gittikten sonra yerine bir isim daha gelip koyamıyorsunuz. Daha önce de söyledim. Nasıl bir Ahmet Kaya, nasıl bir Müslüm Gürses, Neşet Ertaş, işte bunun gibi bir sürü isim, Zeki Mürenler, Barış Manço'lar, Cem Karacalar, birçok isim, unuttuğum isim olabilir. Nasıl bunların yerine kimseye koymadıysak bu isimlerin de yerine kimseye koymayacağız.
Abi vefatının ardından yine tartışmaya açıldı. Aşılar. Herkes aşıları konuşuyor. Yani aşılardan mı kaynaklanıyor? Kalp krizi oranlarında ciddi artış var. Sen neler düşünüyorsun?
Ya valla onunla ilgili bir şey söylemem doğru olmaz. Neden olmaz? Çünkü bunun bilimsel olarak kanıtlanmış bir durumu yok ki. Herkes bir şey söylüyor ama gerçekten var mı yok mu bilmiyorum ki. Var desem yanlış, yok desem yanlış.
Seni korkutuyor mu bu durum abi?
Yok ya ben yani çok o tür şeye çok inanmıyorum. Tamamen takdir ilahi. Allah'ın yani kaderinde ne varsa onu yaşarsın.
Peki bundan sonrasında kısıtlı haftası artık yani.
Onun için de çok takıldığım bir şey yok yani.
Herkes bunu Peki abi çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam, eyvallah sağ ol kardeşim.
Çok sağ olasın.
Sağ ol.
Beyefendi gelmek ister mi?
Gelmek isterse buyursunlar.
Arkada duracağıma yanda durayım bir şey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim çok özel bir gala. Nitelikli sanat adına da çok özel bir gala. Haluk Bilginer zaten üstüne bir şey söylemeye gerek yok. Sizler neler söyleyeceksiniz bu gece için?
Yani filmin orijinalini zaten çok sevdiğimiz ve bildiğimiz bir film. Onu şu an Haluk Bilginer ve Feyyaz Yiğit yorumuyla izlemek bizim için çok Keyifli olacak. Merak ettiğimiz bir film. O yüzden de gelmek istedik.
Sosyal medyada da en uyumlu çiftler arasında gösteriliyorsunuz.
Öyle mi?
Evet. Bu konuda bir şey söyleyecek misiniz?
Öyle bir şeyin haberin var mı Emre?
Yok haberim ama yani eskiden öyleydi de bizim çok uzun zaman oldu. <laughs>
Efendim evde nasıl bir insan? Yani evde ev işlerine yardımcı olur mu? Size yardımcı olur mu?
Emre ev işlerine daha iyidir diyebilirim. Yani yemek konusunda en azından.
Vallahi mi ya?
Evet, yemek konusunda çok çok daha iyidir.
Çocuk konusunda?
Çocuk konusunda da çok iyi.
Vallahi.
Yani hakkını yiyemeyeceğim gerçekten.
Bizim ev işi birbirine girdi ama şimdi son mekandan sonra ikimiz de ev işi de yapıyoruz. İş işi de yapıyoruz.
Evet, herkes. İş işi de yapıyoruz, aynen öyle. Biraz girit bir...
Gece nöbetleri zorladım biraz sizi.
Ya anneyi zorluyor ilk son, hatta bir ay önceye kadar full neredeyse anne olmayınca uyumuyor çocuk.
Şimdi babada.
Emzirdiği için. Şimdi bana geldi.
<laughs> Şimdi babada.
Nöbeti devraldık. Efendim son soru müsaadeniz olsa. Bir saat önce Muazzez Abacı'yı kaybettiğimizi öğrendik.
Öyleymiş, şimdi öğrendim.
Yani Türk sanatı gerçekten çok önemli bir değerini kaybetti.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz arkasında?
Yani onu dedim ben, hasta olduğunu ya da hani böyle bir durumda olduğunu bile hiç bilmiyordum. Şimdi duydum, çok şok oldum. Yani hepimiz için çok önemli, çok sevdiğimiz ve bildiğimiz bir sanatçıyı kaybettik. Çok üzücü yani, Allah rahmet eylesin, huzur içinde yatsın. Aynı şekilde şehitlerimiz var.
Evet, evet.
Yani o da çok çok üzücü, çok talihsiz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Rica ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Merhaba.
Efendim yine her zamanki gibi çok şıksınız.
Sağ olun.
Atatürk'ümüz eksik değil. Onu eksik etmiyoruz.
Evet, evet.
Çok özel bir gala, çok özel bir davet. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, valla Türk sinemasının yine çarpıcı bir filmini göreceğime inanıyorum. Haluk Bilginer zaten çok yakından takip ettiğimiz, değer verdiğimiz ve ne mutlu bize ki uluslararası planda da Hollywood'da da güzel işler başaran bir aktörümüz. Yine çok merakla bekliyorum filmi çünkü çok güzel şeyler duydum. Ve bu galanın gördüğü ilginin aynı zamanda salonlara da yansıyacağını hem ümit ediyorum hem düşünüyorum.
Efendim Haluk Bilginer dün film yapsa bugün yine film istiyoruz kendisinden.
Evet, evet.
Doyamıyoruz kendisine.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Öyle bir durum var. Bir de ama şöyle bir durum var efendim.
Evet,
Memlekette de çok enteresan şeyler oluyor. Bir C-180 uçağı düştü. C-130 muydu? C-180 mi? Tam hatırlamıyorum ama 20 tane şehidimiz var efendim.
evet. Maalesef.
57 yıllık bir uçakmış. 57 yıl önce Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmiş.
Evet,
Biz yerli ve milli uçağımızı yapıyorduk. Geldiğimiz noktada yani 57 yıllık envanter, 57 yıldır envanterde olan bir uçağın düşüşünü konuşuyoruz.
evet,
Şehitlerimizi ağlıyoruz.
evet, maalesef. Çok çok üzücü bir olay. Hepimizi sarstı. Bütün Türkiye'de tabii ki bizler dahil tanıdığımız sayısız vatandaş bu konuda çok büyük üzüntülerini dile getirdiler.
Gönül ister ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün böyle değerli personelini taşıyan uçaklarında da bir gerçekten güncelleme, yenilenme ve çağa uyum hızla yakalayalım. Çünkü Silahlı Kuvvetler bizim göz bebeğimizdir. Her şeyden önce onlar gerçek anlamda Mustafa Kemal'in askerleridir. Bizler manevi olarak bu cümleyi taşıyoruz. Onlar fiili olarak o şekilde yurdumuzu temsil ediyorlar. O yüzden bir an önce buna benzer hiçbir şey bir daha yaşanmasın diye bu bahsettiğimiz bütün silahlı kuvvetlerin uçaklarının da yenilenmesini diliyorum.
Efendim son soru, daha doğrusu son cümle olsun. Yaklaşık 10 dakika önce Muazzez Abacı'yı kaybettiğimizi öğrendik. Amerika'da kendisi tedavi gördüğü hastanede vefat etmiş.
Çok çok üzüldüm.
Yani Türk sanat müziği açısından daha doğrusu yani neler söyleyeceksiniz kendisiyle ilgili?
Çok çok üzüldüm. Çok. Yani çok üzüldüm. Ben Türkiye'de bizim en büyük şansımız hem Türk sanat müziğinden, hem pop müzikten, hem rock müzikten, hem klasik müzikten, hem türkülerden, hem operalardan çok çok geniş bir yelpazeden zevk alıyor olmamız, İstanbul'da yaşamanın bize verdiği bir hediye. Muazzez Abacı son derece değerli bir gerçekten müzik insanımız. Onun sesini özleyeceğiz, kimliğini özleyeceğiz. Çok çok üzüldüm. Çok çok değerli bir kayıp. Allah geride kalan bütün değerli ses sanatçılarımıza uzun ömür versin. Bir Muazzez Abacı kolay yetişmiyor, bir Zeki Müren kolay yetişmiyor. Başımız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok naziksiniz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Efendim Pamuk Prenses ve Yedi Cüce gibi duruyorum şu anda.
Aşk olsun.
<laughs> Çok gerçekten uzun boyluymuşsun. Ben hani fotoğraflarına baktığım zaman bu kadar uzun boylu olduğunu hayal etmemiştim.
Evet. Topuklu da olunca tabii.
Simay'cığım nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Efendim piyasa şu anda çok farklı şeyler konuşuyor. Yeni sezon geldi, birçok yapım başladı, birçok yapımın final yapması konuşuluyor. Yeni sezon senin için nasıl başlayacak? Ekran seni çağırıyor.
Valla çağırıyorsa ne mutlu. Şöyle Temmuz ayında bir sanat filmi çektik.
Evet.
Çekimlerini tamamladık. 2026'da festivale gidecek.
Oo.
Çok kıymetli oyuncularla beraberdim. Halil Ergün ve Anta Toros. Anta Hanım'a tekrar rahmet diliyorum.
Antan'ı kaybettik.
Onu bekliyoruz. Post prodüksiyon aşaması tamamlanmak üzere. Onun dışında bakıyoruz, başka projeleri değerlendiriyoruz. Modellik var, sunuculuk var.
Evet yani onu diyecektim şimdi.
Yani ben evet biraz her şeyi yapıyor gibiyim bu ara. Keyif de alıyorum.
Uyumaya fırsat bulabiliyor musun?
Buluyorum buluyorum ya, keyif de alıyorum. Çünkü yani hani
Şimdi ama uzun boylular birazcık handikaplıdır oyunculukta. Bilmiyorum, biliyor musun bunu?
Yani böyle diyorlar ama ben buna inanmıyorum ya. Yani bu böyle bence bir tabu gibi oldu artık. Yani oyuncunun güzeli olur, çirkini olur, kısası olur, uzunu olur. Yani bunlar artık kırılsın ya. Hani mankenden oyuncu olmaz gibi de bir algı var. Hiç katılmıyorum.
Evet, kesinlikle.
Hiç katılmıyorum.
Bak şimdi
Yani bir sürü eğitimlerim var. Çok seviyorum hani oyunculuğu. Bu tarafta da bir şeyler yapmak istiyorum. Neden olmasın?
genç bir oyuncu olmanın birçok alternatifin olması söz konusuyken sıkıntılı bir durum doğurduğunu düşünüyor musun?
Kesinlikle.
Çünkü çok, çok ciddi bir rekabet var sizin aranızda.
Var ama herkesin de kısmeti başka değil mi?
Bazen o kısmetleri de etkilediklerini söylüyorlar. Yani menajerler dinamikleri vardı, çok konuşmuştuk.
Şimdi onu bilemeyeceğim yani ben. Kendim için konuşabilirim. <laughs> İnsanları bilemiyorum.
Peki 2019 muydu? Yanlış mı hatırlıyorum? Doğru hatırlıyorum.
2019 evet, evet.
2019 güzellik yarışması. Senden sonra bir sürü güzellik yarışması oldu. Çok tartışılan güzellik yarışmaları da oldu. Onları nasıl değerlendiriyorsun? Güzellik yarışmaları sence cazibesini ve inandırıcılığını kaybetti mi sence?
Şöyle ben sadece Miss Turkey adına konuşabilirim. Ben Miss Turkey'de yarışıp ülke temsil ettiğim için. Yani güzellik zaten çok göreceli bir şey. Hani sen beğenirsin, ben beğenmem. Hani o yüzden bir şey diyemiyorum ama yani çok kapsamlı bir olay. Ben çok gurur duyuyorum. Herhangi bir konuda olursa olsun gidip bir ülkeyi temsil etmek gerçekten çok kıymetli bir duygu.
Kesinlikle.
Bu da yani aza indirgenmemeli. Tabii ki de yani beni de çok eleştirdiler. Ya burnum kemerli, hani nasıl oluyor vesaire ama güzellik sadece dışla alakalı bir şey değil ya. Yani konu ülke olunca orada bir ülke temsiliyeti var.
Çok takılıyorlar bazı şeylere. Yani insanlar özellikle o güzellik kavramını biraz abartıyorlar mı sence?
Yani abartıyorlar bence ya.
Değil mi?
Evet.
Peki. Astrolojiyle aran nasıl?
Herkes kadar diyeyim.
Nasıl yani şimdi herkes kadar?
Yani inanılmaz şey yapmam yani. Hani senin burcun ne?
Başak.
Ben de Başak'ım.
Vallahi ay ayvayı iki Başak.
Evet. <laughs> Ama şu çok ilginç. Mesela tanıdığım bütün Başaklar da birbirinden çok farklı. O yüzden biraz inandırıcılığını kaybediyor benim nezdimde yani.
Bu astrologların bir kehaneti vardı.
Nedir?
2025 aşk, sevgi, evlilik yılı olacak dediler. Piyango sana vurdu mu?
Öyle mi dedi? Vurabilir. <laughs>
Var mı aday?
Göreceğiz.
<laughs> Yapma. Peki bana ideal ilişkiyi tarif edebilir misin?
Çok klişe olacak ama yani saygı. Gerçekten insanlar hızlı tüketmemek.
Başka?
Günümüzde gerçekten her şey çok hızlı tüketiliyor. TikTok çağındayız ya.
Evet.
Kaydır geç yani.
Senin de var mı TikTok hesabı?
Var tabii.
Vallahi mi?
<laughs> Evet. Ya seviyoruz ama her şey çok kaydır geçe döndü.
<laughs>
Böyle olmamak lazım ya. İnsanlar birbirlerine değer versin, emek harcasın.
Ara ara o TikTok'taki amcalara, dayılara, teyzelere denk geliyor musun?
Ya bana onlar çıkmıyor.
Vallahi. <laughs> Biraz algoritma ile alakalı galiba bu, değil mi?
Olabilir evet. Çok teşekkür ediyorum size.
<laughs> Peki başlıyorum. Çok sağ olasın.
Geçeyim ben de.
Teşekkürler.
Sağ olun.